Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi size bugün relate kelimesini anlatacağım. Gördüğünüz gibi bağlantı kurmak, alakası olmak, ilişkisi olmak gibi anlamları veriyor relate kelimesi. You can't relate your failure to me demişim. Yani başarısızlığını, başarısızlığını bana you can't relate, bağlayamazsın. Benimle alakası yok demek istiyorum yani. Relate something to something ya da someone dersek bir şeyi başka bir şeye bağlamak ya da birisine bağlamak anlamını verir. Onunla ilişkilendirmek yani. Ya da the government relates unemployment to opposition party demişim. Yani hükümet bağlıyor işsizliği. Bakın işsizliği hemen sonrasını yazacağım. Çünkü relates yaptığım şey, e, ilişkilendirdiğim şey işsizliğin direkt kendisi. Hemen sonrasında yazmam lazım fiilden. Dikkat ona. Hükümet işsizliği bağlıyor. Neye bağlıyor? Muhalefet partisine. To burada önemli. Başka bir edat kullanamazsınız. Kesin to koymak zorundasınız. Onlarla ilişkilendiriyor yani demek istiyoruz. Ya da I don't understand how the two ideas relate demişim. Ben anlamıyorum. Neyi anlamıyorum? Şurası bir isim. İki fikrin nasıl alakası olduğunu, bağlantını kurduğunu, birleştiğini deriz ya. Relate burada connect'e benzer bir anlam vermiş. Ya da demiş ki the report relates the rise in crime to an increase in unemployment. Bakın şuraya kadar e, bir bütün. Ne diyor? Rapor relates the rise in crime. Rapor suçtaki artışı ilişkilendiriyor, bağlıyor. Neyle ilişkilendiriyor ya da neye bağlıyor? Şuna. To an increase in unemployment demiş. Yani işsizlikteki artışa bağlıyor. Tamam, bakın to'dan sonrasını birleşik düşünmem lazım. Çünkü burası bir grup. Preposition'ları sonrasını kapsayarak edatları yani düşünürüz. Şimdi relate'in daha yaygın olarak kullanılan, ya hepsi yaygın, hepsi çok önemli anlam. Ee, ama bu daha yaygın olarak sosyal medyada kullandığımız bir anlam. Buradaki anlamı ne? Kendinizden bir şey gördüğünüz zaman, mesela bir film izlersiniz, filmdeki karakter size çok benziyordur. Sizin gibi sıkıntılar çekmiştir. Aynı şeyleri yaşamışsınızdır yani. Ne yaparsınız? You relate to the character. Yani karakterle bir ilişki kurarsınız. Kendinize bağlarsınız karakteri. Yani karakterle aranda bağlantı kurarsın. Kendinden bir şeyler bulursun. İşte relate'in böyle bir anlamı da vardır. Gördünüz mü? Bu sefer bir şeyi bir şeye bağlamıyorsun da sen kendine bağlıyorsun karaktere gibi düşünün. Araya çünkü bir isim yazmadım bakın bu sefer. You relate. Sen kendini bağlıyorsun, ilişkilendiriyorsun karakterle gibi düşünün. Ama buraya kesinlikle bakın with konulmaz. Tekrar söylüyorum. To. The character in the book relates to me. Yani kitaptaki karakter yani relates to me. Bana çok benziyor demek istiyorum. Yani o kitaptaki karakterle ilgili kendimde bir şeyler bulabiliyorum. Aramda bir bağlantı kurabiliyorum yani. O kitaptaki karakterle ilgili benzer şeyleri ben de yaşadım demek istiyorum. Gördünüz mü? Çok kullanışlı bir kelime.
Mesela does it relate? Size tanıdık geldi mi diye çok fazla yazar caps'lerde. Mesela komik bir şey paylaşırlar. İşte erkek kardeşim şöyle yaptığında ben. Altına yazarlar. Does it relate? Size tanıdık geldi mi? Yani aranızda bağlantı kurdunuz mu bununla demek istiyor. Yani aynı şeyleri siz de yaşamış mıydınız demek istiyor. Yuvarlak çevirisi bu. Tamam. Ya da it relates to me a lot demişim. Yani it relates to me. Benimle çok bağlantı kurabiliyor demişim burada. Yani bana çok tanıdık geliyor demek istiyorum. Aynı şeyleri ben de yaşadım demek istiyorum yine aynı şekilde. To be a successful businessman, yani başarılı bir iş adamı olmak için you should relate the theory to real life. Bakın burada yine yukarıdaki gibi bir şey yapmış. Bir şeyi bir şeye bağlamak. Yani teoriyi gerçek hayata bağlamalısınız demem de ne derim? Hayatla teoriyi ilişkilendirmelisiniz demek istiyor. Yani teoriyi gerçek hayata uygulayabilmelisiniz demek istiyorum burada. You should relate the theory to real life. Gerçek hayata teoriyi bağlamalısınız, ilişkilendirmelisiniz, uygulayabilmelisiniz. This issue relates to the previous one. Bu mesele önceki olanla, önceki meseleyle alakalı, ilişkili ya da. Evet. Burada bir gramer anlatmışım. Şimdi girebiliriz. Bakın burada relate fiil gördüğünüz gibi. Zaten geniş zamanın S takısını koymuşum. Fiil çekimi almış. Ama ben bunu sıfat olarak da kullanabilirim. Related de diyebilirim. Bu ilişkili olmak e, anlamını vermiyor da yani ilişkili gibi anlam veriyor. Sıfat olarak kullanıyoruz. Ama bunu yanına bir am is are getirerek kullanmamız lazım. Çünkü bunun kendisi bir sıfat arkadaşlar. Sıfat. Ben buraya bir fiil kullanmak zorundayım ki mantıklı bir cümle olsun. Mesela bunu sildiğimi düşünün. This issue zaten isim, bu mesele demek. Related zaten sıfat. To the previous one'da cümlenin geri kalanı zaten burada fiil olamaz. E fiilsiz cümle olur mu? Olmaz. This issue is related diyeceğim. Şey dermiş gibi düşünün. This issue is mixed dediğimi düşün basit bir şekilde, değil mi? Karmaşık sıfat ya. Bu mesele karmaşık nasıl diyorsam ben is kullanmak zorundaysam aynı şekilde burada da bu problem ilişkili derken de ne yapacağım? Is kullanmak zorundayım. Çünkü bunları çıkartırsam geriye ne kalmıyor? Fiil kalmıyor. Saçma oluyor yani. This issue. E, fiil nerede? Bu zaten sıfat. Is mixed. Was mixed gibi bir şey demem lazım. Burada yani be fiilinin çekimlerinden birini kullanmam lazım. Her neyse çok fazla uzatmıyorum. O yüzden burada ne demek istiyoruz? Ee, geri alacak olursak arkadaşlar e, sıfat haliyle kullanacaksınız. Yanına mutlaka am is are getirerek onu fiil haline dönüştürmeniz lazım. Yani direkt fiil halini kullanarak tabii ki relate'i de kullanabilirsiniz. O da ayrı bir konu. İkisi aynı şey. Onu göstermişim. This doesn't relate to money. Ya bunun neyse artık bu dediğimiz şey, bunun parayla bir alakası yok diyorum. Yani bunu paraya bağlayamazsın.
Bunu aynı şekilde this is not related to money diyerek sıfat olarak da kullanabilirim şurayı. This and that doesn't relate to each other. Ya bu ve o alakalı değil birbirleriyle demem de ya birbirleriyle ne alakaları var demek istiyorum. Alakasızlar demek istiyorum. Social, social problems relate to economic problems. Ne diyoruz yani? Sosyal problemler ilişkililerdir to economic problems. Yani ekonomik problemlerle diyebiliriz. Ya da sosyal problemleri bağlayabiliriz ekonomik problemlere, lere derken de kullanabiliriz. Yani relate kelimesini bağlamak diye öğrenmek kafanızın birazcık daha az karışmasına sebep olabilir belki. To'ları karıştırmamanız için söylüyorum hani. Neyse. We can relate her behavior. Burası çekirdeğimiz. Biz onun davranışını bağlayabiliriz. Gerisi başka bir bütün. Neye? To her being away from her father. Onun babasından uzak kalmasına davranışını ilişkilendirebiliriz, bağlayabiliriz. O yüzden böyle davranıyor demek istiyorum yani. Growth'u konuşmuştuk zaten. Büyüme demekti. We can relate the growth in population demişim. Yani nüfustaki büyümeyi we can relate bağlayabiliriz neye? To refugees, yani sığınmacılara, mültecilere. Does the book relate to you? Kitap sana tanıdık geldi mi? Yani kitapla bir alaka, bağlantı kurabildin mi? Aynı şeyleri sen de yaşadın mı? Kendinden parçalar gördün mü? Demek istiyorum, hepsini kapsar. The book relates to poor people. Yani kitap bağlanıyor fakir insanlara demem arkadaşlar burada. Ne demek istiyorum? Yani kitap fakir insanlarla alakalı, ilişkili demek istiyorum. Yani ya da bu da doğru bir çeviri. Fakir insanlar kitapta kendilerinden bir şeyler bulabiliyorlar. Yukarıda zaten anlattım aynısını. Ya da bu kitap fakir insanlarla alakalıdır da çevirebiliriz. Bunların hepsi doğru çeviriler. Videoyu durdurup isterseniz ayrıntılı düşünebilirsiniz. Zaten anlattım. Ben anlatmayacağım bir daha. Bakın, bir tane caps almışım. Every man has this look. Herkesin bu bakışı vardır. Karısı araç kullandığı zaman demişiz, değil mi? Gördüğünüz gibi gergin bir bakışı var orada. Yani altına da can you relate yani. Ba- İlişki kurabiliyor musunuz yazmışlar. Yani kendinizi gördünüz mü demek istiyor. Aynı şeyi siz de yaşadınız mı demek istiyor arkadaşlar. Az önce anlattıklarımı caps versiyonu, bunu çok fazla kullanıyorlar zaten. Tabii ki amacımız cinsiyetlik yapmak değil, cinsiyetçilik. Laurie finds it difficult to relate to children. Evet, buradaki anlamı birazcık değişik. Videoyu durdurun ve bakalım kim native gibi düşünüyor. Onu görelim. Bekliyorum.
Çeviren insanları, öğrencileri tekrar tebrik ediyorum. Çok güzel yapmışsınız. Doğrusunu söyleyecek olursak, e, Laurie finds it difficult. Laurie zor buluyor, zorlanıyor yani. Neydi? To relate to children. Çocuklara bağlanmakta, alaka kurmakta diyenler doksan altı almışlardır arkadaşlar yüz üzerinden. Ama burada tam anlatmak istenen şey, biraz yuvarlamanız lazım. Laura zorlanıyor. Neyde zorlanıyor? Çocukları anlamakta demek istiyor burada arkadaşlar. Onlarla bağlantı kuran onları anlıyordur. Onların seviyesine inip onlarla empati yapabiliyordur. Anlamak, empati kurmak gibi anlam veriyor. Bunu anlayabilenler, yorumlayabilenler yüz üzerinden yüz aldılar. I often wake up, pardon, I often wake very early. Yani sıklıkla çok erken uyanırım. I am sure most readers over fifty can relate. Bakın şurası bir bütün düşünebiliriz. Ben eminim, neyden eminim? Okuyucuların çoğu, elli yaşın üzerindeki okuyucuların çoğu can relate. Beni anlayabiliyorlar. Benim gibi hissedebiliyorlar. Aynı şeyleri yaşıyorlar anlamlarını veriyor gördüğünüz gibi. Ben çok sık kalkıyorum ya, onlar da kalkıyorlardır gibi hani. The kids need a teacher. Çocuğu, çocukların bir öğretmene ihtiyacı var. Nasıl bir öğretmene? Who can relate to them. Onları anlayabilecek olan, onlarla empati kurabilecek olan, bağlantı kurabilecek olan, köprü kurabilecek olan, whatever. Yani uzatmıyorum artık, yeter. Anladınız zaten. Relatable'da gördüğünüz gibi sıfat hali relatable, bağ kurulabilir demek zaten. Able var ya, dikkat. The characters are relatable. Yani karakterler bağ kurulabilir düzeyde. Herkes kendinden bir şeyler bulabilir demek istiyorum. Relatable. Related da zaten az önce yukarıda anlattım, sıfattı. İlgili, alakalı demekti, değil mi? We will discuss the crisis. Yani krizi tartışacağız. And the related problems. The'ya dikkat. İlgili problemleri, yani krizle ilgili olan problemleri. The related problems diyebiliriz. Krizi ve alakalı konuları tartışacağız yazmışım zaten. Ya da doctors are studying the disease and its related symptoms demişiz. Videoyu durdurun ve çevirmeye çalışın, bekliyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Doctor, doctors yani doktorlar çalışıyorlar hastalık üzerine gibi düşünün ve onunla alakalı olan semptomları, yani ilişkili olan, alakalı olan hastalık da yani semptomları. Earthquakes are related to volcanoes demişim. Bakın burada sıfat olarak kullanmış yine. Depremler alakalılardır volkanlarla. Yani bağlantılılardır volkanlara, volkanlarla gibi derken yine e, to ile beraber ilişki kurduğumuz şeyleri birbirine bağlıyor biliyoruz. The things you have said, söylediğin şeyler are not related to what I am saying. Benim söylediğim şeylerle alakalı değil demişim, değil mi? Çok örnek yapıyorum ki iyice otursun. Food prices and inflation, yani yiyecek fiyatları ve enflasyon are related. Yani alakalılardır, ilişkililerdir diyoruz, değil mi?
Study past tense and related verbs. Öğretmenin dediğini düşünün. Şuraya bir ünlem işareti koysak daha güzel olurmuş. Emir verdiği anlaşılsın. Yani geçmiş zamana çalışın ve related verbs. İlgili fiillere. Yani geçmiş zamana ilgili fiillerini, ikinci hallerini demek istiyor. Vesaire vesaire. Şimdi internet, international, interrelated dersek inter kelimesi İngilizce'de başa gelirse arasında gibi anlam verir. İnternet, netler arasında, yani internet, çünkü ağlar arasında bilgi alışverişi oluyor, değil mi? International, uluslararası demek. Çünkü ulusların arasında geçiş var. İşte bilgi geçişi, ilişki geçişi, bürokrasi geçişi, her neyse. Interrelated dersek de arkadaşlar, related zaten ilgiliydi. Interrelated dersem iç içe oluyor. Yani aralarında çok sıkı bağlantı var gibi anlam veriyorum. Ama orijinal bir kelime bayağı. Related'a çok yakın bir anlam ama birazcık daha vurgulu anlamı tabii ki. İç içe bağlantılı anlamını veriyor. Mesela race, religion, culture, yani ırk, din, kültür. O ne demişiz? Are all interrelated. Yani hepsi iç içe demişiz. Gördünüz mü? The reason and the result of the problem, yani sebep ve sonucu problemin, problemin sebep ve sonucu are interrelated. İç içe durumda diyor, değil mi? Yani onları birbirinden ayrı düşünemezsiniz demek istiyoruz. Kapalı bir şekilde. Relation ile relative de akraba demek oluyor arkadaşlar. Akraba. Close relative dersek ya da relation dersek yakın akraba olur. Distant relation dersek ya da relative dersek de uzaktan akraba olur. Bilginiz olsun. Blood relation ya da relative dersek kan bağı olur. Kan hısmı olur yani. Kan bağıyla akrabayla ne deriz? Kan hısmını deriz, değil mi? Biraz hukuksal bir terim. Avukatlar bilirler. Ee, relation by marriage dersek de yani videoyu durdurup tahmin edebilirsiniz ama basit zaten. Evlilik bağıyla kurulmuş ilişkiye deriz, değil mi? Yani evlilik yoluyla oluşan akraba bağı. Mesela kayınbiraderimiz relation by marriage'tir, değil mi yani? Evlilikle ortaya çıkmış bir ilişkimizdir, bir akrabalığımızdır. Relation'ın isim hali de var tabii ki. Yani relate'ti. Relation oldu. Akraba dedik. Relation'ın aynı anda aynı zamanda ilişki anlamı da var. Hem akraba hem ilişki demek. Relation. Dikkat ona. There is a relation between money and success demişim. Yani bir ilişki vardır parayla başarı arasında. There is no relation between the attack, the attack and Iran demişiz. Yani İran'la saldırı arasında bir ilişki yok demişiz, değil mi? There is no relation. Evet. Bakın arkadaşlar, relation'ı bu anlamda da şuralarda gördüğünüz ekonomik ya da siyasi konulardaki bağlantı, ilişkiden bahsederken de kullanabilirsiniz. Ama çoğu İngilizce öğretmeni de yanlış bilir. Hatta Marmara'da bir hocam vardı, çok yaşlı olmasına rağmen, çok e, başarılı, emektar biri olmasına rağmen bunu yanlış söylediğini çok net hatırlıyorum. Yanlış ama. E, bu aynı zamanda dostane ilişki anlamı da verir. Sadece Duygusal ya da dostane ilişkilerde kullanılacak bir kelime değildir. Öyle bilinir, yanlış. Bilginiz olsun. Kontrol edildi. Dostane ilişki anlamı ama daha yaygındır. Mesela Russian Turkish Russian relations are improving. Yani Türk ve Rus ilişkileri artıyor. Gördünüz mü? Relationship dersek burada ilişki anlamını veriyor gördüğünüz gibi. I don't see any relationship between the accident and rain. Yani herhangi bir ilişki, bağlantı görmüyorum kazayla yağmur arasında. Jack and Ayşe have a good relationship. Gördünüz mü? Jack ve Ayşe'nin iyi bir ilişkisi var. Gördüğünüz gibi relationship hem ilişki anlamını verdi, bildiğiniz sebep sonuçtaki ilişki gibi. Ama burada yani iki kişinin arasındaki duygusal anlamı da verdi relationship. Ona dikkat. I have a relationship. İlişkim var demek oluyor. Biriyle sevgiliyim yani. Vesaire vesaire. Biraz hızlı geçiyorum farkındaysanız. Çünkü ileri seviyeli bilenler sıkılmasınlar diye, zorlananlar durdurarak ilerleyebilir. Relativity dersek de birbiriyle bağlantılı şeylerle görecelik yaparsınız arkadaşlar. Çünkü relativity göreceli demektir. Göreceli demektir. Zaten Einstein'ın görecelik kanunu vardır ya, ona relativity deriz yani zaten. Ne alaka görecelilikle şimdi ilişki? Çünkü arkadaşlar, dediğim gibi birbiriyle bağlantılı şeylerle ilgili yani görecelilik yaparsınız. Yani aslında kapalı bir şekilde alakası var. Einstein's relativity concept demişiz. Yani Einstein'ın görecelilik kavramı, fikri. Zaten konsepti de ileride atıyoruz. The child is relatively small dersek, çocuk göreceli olarak küçük demem de nispeten, yani diğer yaşıtlarına göre yeterince büyümemiş demek istiyorum. Nispeten demek diğerleriyle kıyaslandığı zaman demek. Yaşıtlarına göre yani. Progress'i zaten anlattık defalarca. İlerleme demekti. Progressive ilerleyen demekti zaten, değil mi? Cancer is a progressive disease demişiz. Yani kanser ilerleyen bir hastalıktır demiştik zaten. E niye bunu yazdım? Şundan dolayı yazdım. This disease is relatively progressive de diyebilirim arkadaşlar. Bu hastalık nispeten ilerleyen bir hastalıktır. Yani diğer hastalıklarla kıyasladığın zaman, ilişkilendirdiğin zaman bu daha çok ilerliyor demek istiyorum. Nispeten, göreceli olarak deriz ya. Relatively işte o. Evet, kaydırıyorum. English and German are closely related. Bu da related'la beraber yan yana kullanılan şekil kelimeler diyebiliriz. İngilizce ve Almanca yakından ilişkililer. Closely related. Ya da English and Latin are directly interrelated de diyebilirim. Gördünüz mü? İngilizce ve Latince doğrudan iç içelerdir demişim. Gördünüz mü? Doğrudan iç içelerdir. Çok güzel uyumlu iki kelime. Ya da English and Latin, yani İngilizce ve Latince yakından ilişkilidir diye çevirebiliriz. Doğrudan iç içedir diye çevirebiliriz. Bunlar zaten çok yakın anlamlar verirler. Bilginiz olsun. You can't relate the failure to the trainer. Yani başarısızlığını bağlayamazsın. Neye? Antrenöre. Your life story Evet, yanlış yazmışım herhalde. Your life story relates to me. Videoyu durdurup çevirmeye çalışın. Bakalım anladınız mı? Peki diyorum, hayat hikayen bana tanıdık geliyor. Yani yani senin hayat hikayende kendimi buldum. Ben de benzer şeyleri yaşadım diyor yani. Ya da bunu aynı şekilde böyle de diyebilirsiniz. Durdurup incelersiniz. In relation to da şöyle bir anlam veriyor. İlişkili olarak gibi anlam veriyor arkadaşlar. I cannot say anything in relation to history demişim yani. Ben hiçbir şey söyleyemem. Şurası bir bütün. Tarihle alakalı. Yani about'la aynı anlamı veriyor farkındaysanız. Şuraya direkt about'la yazabilirsiniz. I can't say anything. Hiçbir şey söyleyemem. In relation to the place of the meeting. Şuraya da eklememiz lazım tabii. Yani toplantının mekanıyla ilgili hiçbir şey söyleyemem gibi anlam vermişim. Gördünüz mü? Onunla alakalı, ilişkili vesaire. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Sorusu olan varsa WhatsApp'tayım. Görüşürüz.